Hello friends, welcome to my lesson. In this lesson we will learn about holiday unit. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde holiday yani tatil ünitemizi tekrar edeceğiz. Hemen kelimelerle başlamak istiyorum. Şöyle yakınlaştıralım. Haydi başlayalım. İlk kelimemiz pick fruit. Neydi? Meyve toplamak. Go swimming, yüzmeye gitmek. Climb a mountain, dağa tırmanmak. Climb trees, ağaçlara tırmanmak. Stay in a tent, çadırda kalmak. Go camping, kampa gitmek. Cycle, bisiklet sürmek. Diving neydi arkadaşlar? Dalış değil mi? Dalgıçlık. Go snowboarding, kar, e, kar kayağına gitmek, kayağa gitmek. Go sightseeing, gezip görülecek yerlere gitmek, tura çıkmak. Play with friends, arkadaşlarla oynamak. Sailing'i söylemiş zaten, yelkencilik. Have a picnic, piknik yapmak. Skiing, kayak. Değil mi? Peki. Haydi eşleştirelim bunu da beraber. Şuradan kaleme basalım. Peki birinci yapmış. Visit ne olabilir? Visit museums, müzeleri ziyaret etmek demiştim yukarıda. Have a picnic değil mi? Piknik yapmak. Stay in a tent değil mi? Çadırda kalmak. Pick ne demiştik? Meyve toplamak. Pick fruit. Play sonuncu da play with friends. Güzel. Peki. İkiye bakalım. Ne olabilir arkadaşlar? <clears throat> Tamamlayacağız. Go camping değil mi? Üçe bakalım. Climb trees. Dört ne olabilir? Sailing. Diğerine bakalım. Sightseeing olabilir mi? Go sightseeing. Diğerine bakalım. Go snowboarding. Bunu açtım zaten. Visit museums. Peki dal, dalış neydi? Diving. Learn ne olabilir? Learn skiing. Cycle dedik. Ve sonuncu climb mountain.
Diğer kelimelere bakalım arkadaşlar. Peki flower, çiçek değil mi? Berry, çiçek, özür diliyorum çiçek değil. E, çilek, kiraz gibi yumuşak meyve. Fruit, meyve dedik. Seaside, deniz kenarı. Mountain, dağ. River, nehir değil mi? Lake, göl. Comfortable, rahat. Vacation, tatil. Yine holiday'de tatil. Interesting, ilginç. Fun, neydi arkadaşlar? Eğlenceli. Fantastic, harika. See yazmış zaten görmek. Tent, çadır. Summer, yaz. Summer holiday, yaz tatili. Winter, kış. Winter holiday, kış tatili. Understand, anlamak. City, şehir. Crowded, kalabalık. Weekend, hafta sonu. Forecast neydi? Özür diliyorum. Forest, orman. Snowy, karlı. Weather, hava. Yesterday, dün. Come back, geri dönmek. Peki sunny, güneşli. Rainy, yağmurlu. Have a great time, mükemmel vakit geçirmek. Have a good time, iyi vakit geçirmek. Ve son olarak enjoy, zevk almak, hoşlanmak anlamına geliyor. Devam ediyorum çocuklar. Peki bu ünitemizde Simple past tense tekrar edeceğiz. Şöyle yakınlaştıralım. Hı. Simple past tense geniş zaman çocuklar. Geçmiş, özür diliyorum, geçmiş zaman. Geçmiş zamanı kullanmak için bazı kurallara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kurallardan en önemlisi düzenli fiiller ve düzensiz fiillerdir. Düzenli fiiller olumlu cümlelerde her zaman ed takısını alırlar. Ancak düzensiz fiillerde bu kural geçerli değildir. Olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde bütün fiiller yalın halde kullanılırlar. Bu durumda did ve didn't kullanırız. Yani bizim kuralımız olumlu cümlelerde eğer fiilimiz düzenliyse ed takısı getiriliyor. Eğer bizim olumsuz ve soru cümlemiz varsa fiilin yalın hali yani ek almamış halini kullanıyoruz.
Fiile hiçbir şekilde ed takısı getirmiyoruz. Peki olumlu cümlelerden başlayalım arkadaşlar. I, you, we, they, he, she, it bizim öznemiz her ne olursa olsun. Daha sonra fiilimiz düzenli ise ed takısı getirerek cümlemizi tamamlıyoruz. Eğer bizim fiilimiz düzensizse yine öznemiz her ne olursa olsun I, you, we, they, he, she, it. Bu düzensiz fiilin ikinci halini öğren, öğrenip ezberlemeniz gerekiyor. Burada had'in birinci hali neydi arkadaşlar? Have. Düzensiz olduğu için ikinci haline dönüştü ve had oldu. Olumsuza bakalım. Olumsuz cümlelerde öznemiz yine her ne olursa olsun I, you, we, they, he, she, it olumsuzluk anlamı vermek için didn't getirip fiilin yalın hali yani ek almamış halini getiriyoruz. Yine bizim fiilimiz düzenli ya da düzensiz fark etmiyor. Yine özneden öznelerimiz I, you, we, they öznelerinden sonra didn't olumsuzluk anlamı vermek için didn't'ı ekleyip yine fiilimizin birinci halini yazıyorsunuz. Sorulara gelelim. Soru cümlelerinde did başa geliyor. Daha sonra öznelerden hangi özneyi getirecekseniz yazıp fiilin birinci yani ek almamış yalın halini getiriyorsunuz arkadaşlar. Peki checkbox. Yesterday, last night, last summer, last winter, last weekend, ago gibi zaman ifadelerini geçmiş zamanla birlikte kullanırız. Yesterday, dün, last night, dün gece, last summer, geçen yaz, last winter, geçen kış, last weekend, geçen hafta, ago, önce anlamlarına geliyor. Siz geçmiş zamanı kullanırken bu zaman zarflarını kullanırsınız. Örneklere bakalım. She had a great time yesterday. Dün mükemmel vakit geçirdi. Gördüğünüz gibi cümlenin sonuna yesterday yani dün getirip cümlemizi tamamladık. We didn't watch television last night. Dün gece televizyon izlemedik. Yine cümlemiz olumsuz olduğu için didn't'tan sonra fiile hiçbir şekilde ek getirmedik. Cümlemizi tamamladık. Devam ediyorum. Soru kelimelerini kullanarak da geçmiş zamanı ifade eden sorular türetebiliriz. Örneklere bakalım.
What did you do last summer? Geçen yaz ne yaptın? How did you learn swimming? Yüzmeyi nasıl öğrendin? Yine soru kelimelerinden kastettiği ne, neydi arkadaşlar? W H question'larımız when, where, which, who gibi soru kelimelerini kullanarak da e, geçmiş zamanı ifade eden sorular türetebilirsiniz. Haydi örneklere bakalım. Soru yapacakmışız arkadaşlar. Haydi ikinciye bakalım. Biri yapılmış. Tina saw a monkey in the forest. Ne yapıyorduk? Sorularda eğer fiilimiz düzensizse birinci halini getiriyorduk. Yani ilk halini getiriyorduk ve did başa geliyordu. Haydi yapalım. Did Tina, did Tina see a monkey in the forest? Gördüğünüz gibi başa did getirip daha sonra özneyi ve özneden sonra fiilin yalın halini getirdik. Üçe bakalım. My kids went skiing in Switzerland. Peki. Soru anlamı vermek için ne yapıyoruz? Yine cümlenin başına did getiriyoruz. Did your kids go skiing in Switzerland? Gördüğünüz gibi went'in birinci hali neydi? Go. Getirdik ve cümlemizi, soru cümlemizi oluşturduk. Dörde bakalım. Kelly's parents had a picnic yesterday. Haydi bunu da soruya çevirelim. Did Kelly's parents have a picnic yesterday? Yani sorularda fiilin ilk hali demiştik. Gördüğünüz gibi have kullandık. Ve son olarak did Kevin and Paul stay in a tent? Stay arkadaşlar. Ek almayacak. Devam ediyorum. Peki bizim burada fiillerimiz var. Haydi bir fiillere göz atalım. Geçmiş zaman formunu yazın demiş. Watch, watched. See ne oluyordu arkadaşlar? Saw. Be ne oluyordu? Was were oluyordu. Go, went. Climb, climbed. Learn, learned. Understand, understood. Cycle, cycled. Değil mi? Swim, swam. Have, had. Do, did. Come, came. Pick, picked. Enjoy, enjoyed. Play, played. Ve like, liked dedik ve diğer alıştırmaya geçiyorum. Boşlukları dolduracağız arkadaşlar.
Haydi beraber yapalım. Sally and Kelly parantez içindeki fiilimiz enjoy. Bakalım enjoyed olacak değil mi? Enjoyed. Güzel. Dora olumsuz cümlelerde fiilin yalın hali gelir demiştik. Buraya yine climb'ı aynı şekilde yazıyoruz. Dörde bakalım. We have a picnic near the lake last weekend. Bizim öznemiz we olduğu için ne yapıyoruz? We had a picnic near the lake last weekend. Yani olumlu cümlelerde fiilin ikinci hali geliyor eğer düzensizse. Devam ediyorum. You cycle. Yine olumlu bir cümlemiz var. Ne yapıyoruz? Fiile ed takısını getirdik. Gördüğünüz gibi cycled oldu. Altıya bakalım. Where did you learn skiing? Soru cümlesinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Hiçbir şekilde fiilimizi ek getirmiyoruz. My sons swim in the sea last Monday. Peki swim'in ikinci hali neydi arkadaşlar? Yukarıda az önce yapmıştık. Swam değil mi? Peki son olarak olumsuz bir cümlemiz var. Ve fiilimiz play. Holly didn't play. Yine aynı şekilde yazıyorsunuz değil mi? With her friends yesterday. Evet arkadaşlar. Yine aşağıda da benzer bir etkinlik var. Onu da geçiyorum. Peki. Bugünkü konumuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. See you later.